Merhabalar, yeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Son 6-7 saattir oynadığım etkinlik Elmas Kapmaca. Yeni gelen hesaplaşma modunda pek iyi oynayamıyorum. O yüzden onu şu anda askıya aldım. Şu anda kullanmış olduğum karakter, adı neydi bunun be? Belki gösterir. Adını göstermiyor. Şu anda kullanmış olduğum karakteri Elmas Kapmaca'da çok iyi kullanmaya başladım. Sürekli şöyle sağa sola sallıyorum ve bayağı işe yarıyor. Rakipte de bir tane benim karakterden varmış. Yakında da olabilir, şuralarda da olabilir. Evet. <laughs> Bazen karakterimin nerede olduğunu göremiyorum. Çünkü şu an açık alandayım ve ders arasında bugün videoda atayım diye düşündüm derken işte bu. Bu benim kullanmış olduğum karakteri gerçekten çok iyi. Rakipte de gördüğünüz gibi bayağı işe yarıyor. Şöyle atıyoruz. Ben ne ara öldüm? Bizim adam adamı öldürdü. Adam da beni öldürdü. Devam. 7 tane şeyimiz var. Elmasımız var derken 7'si de gitti. Ben aldım. Benden ona gitti. Kötü oldum. Devam. Şimdi biraz daha içeriye doğru. Şöyle biraz dışarıya doğru. Biraz daha içeriye doğru. Şöyle. Şöyle. Adam bütün alt şeyleri aldı. Geride yatıyor doğal olarak. Ben de ona biraz attım. Aldık, aldık. Git al altınlarını, git al. Nerede bizim adam? Geri zekalı ya. Niye ölüyorsun orada? Geri sayım kaldı. Koş koş koş. Ne güzel öldürdük adamı. Belki şu an alma ihtimalimiz biraz olsun da var. İsmail dur kardeşim. İsmail kardeşim dur. Belki şu an alabiliriz. Hala daha artış var. 8 saniye neye göre artıyor? Evet, devam, eşitlendik şu an. İnanılmaz bir takım savaşı. İsmail yine mi arayacak acaba? Evet, çok güzel gidiyoruz. Galiba alacağız. Kaç kere kaç kere kaç. Kaç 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 kaç. İşte bu mükemmel bir oyun. 17. Hepsi bizde.
3 oldu ve maç bitti. Mükemmel bir maçı bitirdik. 58'de başladık videoya, 4 dakika oldu. Bayağı yordu bizi bu oyun gerçekten. Hani dediğim gibi dışarıdayım ve şu an ders arasında buraya geldim. Onun dışında kolladığım arkadaşlar var. Derse giren, onlar da henüz girmemiş diye düşünüyorum. Orada oturuyorlar gibi duruyor da. Sandy beni davet ediyor. Reddedeyim. Sandy. İsmail aradı beni ama ders başlamamıştır diye düşünüyorum. Neyse 5 dakika geç kalırsak ne olur. Bataryam da %12'ye geldi şu an, inanılmaz bir durumdayım. Çok iyi, orada bir arkadaşı alabiliriz. Aldık onu. Onu ben aldım. Onu ben aldım. İleri gidiyorum da geri kaçmalarda bende sıkıntı oluyor. Öyle bir problemim var benim. Şöyle al. Bayağı iyi oldu bunu atmam. Hep KS atıyor. Hep KS atıyor. Al şöyle koşu yoluna bir tane. Al bir daha şuraya doğru. <laughs> Ama ne kadar güzel değil mi? Bak canı gitti adamın. Şöyle yapıştır. O gitti, o gitti. Kaçarın yok artık. Harbi kaçarın yok. Ya ileri gidiyorum. Aşağı inemiyorum. Aşağı inemiyorum ya. Takılı kalıyor elim bazen. Yoksa 10 numara oluyor gerçekten. Sen kaç, sen kaç oğlum. Sen kaç. Kaç oradan. Al şunu ha. Biraz da sen al. Gel kardeşim gel. Burada tıkandık kaldık biz. İleri doğru, ileri doğru. Yakına çok iyi atış yapamıyorum. Onun dışında pek problem yok. Dolsa artık şu. Bir atsak şu skill'den. Hah. Gel gel alana gel, alana gel. Al benim elmasları, al benim elmasları. Adamsınız. Galiba kazandık. Evet, çok rahat bir kazanış oldu. Aynen, diğer arkadaşlar da gitti derse. Ben de şimdi derse doğru geçeyim. Geçerken de <laughs> oynayayım. %5 oldu, bitmesi bari burada. Hala arkayı beslemeye devam. Aynen aldık. Sonunda. Sonunda aldık. Evet, hala derse gidenler yok. Evet, kaç oldu? İkinci galibiyetimizi aldık. Gayet güzel. Şimdi geçebiliriz. Çıkış dedik. Evet, burada sonlandıralım. Çok da kısa oldu. <laughs> Böyle tadımlık. Yine hiç atmamaktansa atmak biraz iyidir. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben bunu şarj takayım şimdi.